Süs başıma, süs başıma, püskül ben olayım.
Gider misiniz lütfen buradan?
Hı?
Lütfen.
Ne haber bir İstanbul karavancısı?
Çok harika.
Alıştık değil mi sokaklarda uyumaya?
Ay vallahi alıştım ya. Hakikaten. Yani o kadar... Hayır ne var biliyor musun? Nerede olduğum bana bir şey ifade etmiyor. Anladın mı?
Evet.
Yani çünkü karavanın içinde olduğum için ha oksijen dinlenme <laughs> tesisinde uyumuşuz.
Hı hı.
Ki haftada bilmem kaç uyuyoruz.
Evet.
Ha Nişantaşı'nda uyuyoruz. Ha yani kampta uyuyoruz. Bir şey fark etmiyor. Ha, yazın olsaydı fark ederdi. Anladın mı? Çünkü kampta hani açıyorsun masalarını bilmem ne.
Evet. Keyif yapıyorsun.
Evet aynen. Öyle.
Evet. Hadi parka gidelim.
Tamam. Hadi gidelim.
İstanbul'un her yerinde kalıyoruz efendim. Bize rastlarsanız kapıya bir kap işte sıcak çorba, çay bırakabilirsiniz. <laughs> Ay. Çok eğlenceli bir süreç bu da bence ya.
Evet.
Değil mi?
Yani hani gülüyoruz en azından. Bir de yani.
Arada ikmaller için kampa falan gidiyoruz tabii de. Ya da ne bileyim işte kız kardeşimin Avcılar'da dükkanı var. Ya da işte babamızın dükkanı var şeyde, nedir o, Kağıthane tarafında. Oradan da bazen ikmalleri yapıyoruz. Nedir ikmal? İşte kaseti boşalt.
Veroş.
İkmal derken gemiden bahsediyormuşum gibi bazen <laughs> kendimi şey yapıyorum.
Hakikaten. Çeşitli ihtimallerimiz var.
İşte Doko'dan yiyeceklerimizi yüklüyorlar falan. <laughs> İkmal bu kızım yani. <laughs> Her yerde boşaltamıyoruz. O oksijenlerde falan tuvalet boşaltılmıyor. İmkansız. Görevliler atmaca gibi bekliyor yani.
Aman evet.
Şey yapamazsınız. Tabi haklı adamlar, ne yapsın?
Haklı canım. Herkes oraya boşaltsa şimdi hoş mu ya?
Şimdi kaka kutusuyla dükkanına adam sokar mısın sen? Girmesin yani bir zahmet. Ne ya? Bugünkü evimiz Nişantaşı'nda. Değil mi kızım? Hı? Oh, Vera burayı çok seviyor. Niye? Bir sürü park var Maçka Parkı'nın içinde. Değil mi? Parka mı gideceğiz? Parka gidelim mi? Parka gidelim mi? Evet. Budala daşlı gala, dıngılı başlı gala.
Başlıgala. Na, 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 na.
Önce kahvemiz, yani kusura bakmasın park mark beklesin yani.
Diyorsun.
Diyorum ya.
Tamam.
Yani
Peki İlker Bey.
öyle. Burası en sevdiğim okuldur. İTÜ. Benim burada bir sınav anım var. Yeşil takım elbiseyle halk oyunları sınavına seçmeye geldim.
Cümle bu kadar.
Ay iyi ki tanımamışım o zaman.
Bak, temel bilimler müzikten de sınava girmeye geldim. Yeşil takım elbise. Sene 2000 falan, 2002 mi öyle bir şey.
<laughs> Çok fena, çok.
Yani ne kadar yetenekli olursan ol, takım elbise yüzünden giremezsin zaten.
Yeşil. <laughs> Ya yeşil.
Evet.
<laughs>
Ben un kapanıyla İTÜ'yü karıştırdım.
Evet. <laughs>
İMÇ'ye gitsem kaset çıkarırlardı ama.
Hemen. <laughs>
Yok, yemedi yani. Kazanamadım. Ha, sarı gömleği unutmuşum. Bir de sarı gömleğim <laughs> vardı içimde. Yemin ederim bak. Rezillik abidesi.
Yeşil şeyin içine, takımın içine sarı gömlek takım.
Ya nasıl Allah'ım inanamazsın Esra.
Hayır, hangi kafa? Mesela ne düşündün de onu giydin acaba?
Abi ne bileyim ya.
Çok <laughs> Ay eyvahlar olsun.
Yüksel abi de var. Benim çok yakın dostum Bahar. Bahar'ın geçmiş videolarda görmüşsünüzdür. Selimiye'de şeyde gittik. Bozburun'da keman atölyesi var. Şimdi Bodrum'da keman atölyesi var. O da sınava giriyor. O kazandı.
Düzgün giyinmiştir kızcağız.
O düzgün giyindi tabii.
<laughs>
İnsan gibi giyindi.
Peki kimse sana demedi mi? Yani oğlum bu ne? <laughs> Ne yapıyorsun çocuğum?
Dedi demez mi? Bir de espri yapıyorum Yüksel abiye. Şimdi o da kanyonda Zuhal müziğin başında. Yüksel abi de oğlum ne giydin sen? Ondan sonra yanlış bir şey giydiğimi anlayınca ben de espriye vurdum. Abi dedim fındık lahmacun vereyim. <laughs> Biz Nişantaşı'nda konaklamayı seviyoruz. Nişantaşı kampında.
<laughs> Her şey elimizin altında ya.
<laughs> Neden? Her şey var, her şey elimizin altında.
Evet.
Mesela işte parklar, tabii.
Parkta en önemli şey.
Şuranın eklerini çok seviyoruz mesela. Değil mi? İstanbul pazar sabaha kadar kalabalık olmalı.
Kalabalık aynen. Oh mis gibi ya.
Yani onun dışında fecaat ya.
Gerçekten çok güzel.
Araç sayısı 5 milyonu geçmiş. 5 milyonu geçmiş Esra.
Çok gereksiz ya.
İnanabiliyor musun? Bu iyi bir şey değil. O zaman Nişantaşı'nda kahvesini en sevdiğimiz yere gidiyoruz.
Evet. Sabah.
Sabah. Geldik.
Merhabalar.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Pazar keyfi yapıyorsunuz.
Tabii ki de mahalleli kombinimiz aynı rahatlıkla devam ediyor.
O her zamanki kahveniz. Afiyet şeker olsun.
Teşekkürler size de.
En güzel kahve vakti pazar sabahları oluyor. Sakin sakin.
At ve ağaç.
Oh.
Tipe bak.
Şimdi parka gidebiliriz. Sana sürpriz yaptım. Hediye, evet hadi gir içeri de bir şeyler seçelim ha?
Hadi mı? Ne aldın? Ne?
Alayım bir çorap yetmez mi? Ha? Sen Maçka Parkı'na gidecektin hani.
Kaç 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 oraya kaç.
3 yıl sonunda ilk defa rakı.
Çok şükür evet ya. Çok şükür yalnız.
Vay. Bizim için öyle. Ha?
Evet, önemli bir şey bu bizim için.
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hemen karavanımızın bir alt sokağında Bordo eski dostlar var. Çok güzel bir mekandır. Arkadaşlarımdan biliyorum burayı. Dedim inşallah açıktır. Pazar pazar açıkmış. Artık Vera'da uyuyunca fırsat bu fırsat. Hop bir gündüz rakısı. Gündüz rakısı candır. Afiyetle size de içiyoruz.
Hem ağlıyor hem bay bay.
Ekspres rakı. <laughs>
Teşekkür ederiz anneciğim. Çok güzel oldu.
Hemen kalktık.
Evet.
Teşekkürler Vera'cığım izin verdiğin için. O zaman bir karavan arası. Bir gece ansızın gelebilirim.
Ansızın gelebilirim.
Bir gece ansızın gelebilirim.
Gelebilirim.
Belki de hayata yeni başlarım. Bir gece ansızın gelebilirim.
<laughs> Tipe bak.
Bekedi. Sayakıyor. Ayakları damdan bakıyor.
Kız ne cebelleştin kız?
Yamiyor. Hadi bak yamiyor.
Acaba mı?
Hadi bağır dedi, seni taklit ediyor.
Ayakları damdan bakıyor.
Karavanda hep
Bravo.
Yamiyor.
anılar kalacak işte böyle.
Ay vallahi ağlayacağım yani.
Sayakıyor.
He?
Bu şeye benzedi.
Ayakları damdan bakıyor.
Bazı programlar vardı, hatırlıyor musun eskiden? Hayatını şey yaparlardı falan,
Evet, evet.
Hadi bak yamiyor.
ağlarlardı gelen misafirler. Öyle hissediyorum şu an.
Sayakıyor.
Evet, yeni hayata yelken açacağız. İnşallah şans yanımızda olur.
İnşallah.
Veracığım,
Yani ya olacak ya olacak İlker.
söz veriyorum en yakın zamanda seni karavansız bırakmayacağım kızım. Çok seviyor.
Var mı?
Biz de çok seviyoruz. Çok alıştık bu hayata.
Evet.
Evet. Ama bir de somut adımlar var değil mi hayatta? Hadi bakalım.
Tamam.
Güzel olacak be.
Olacak olacak ya olacak ya olacak. Başka çaresi yok yani.
Hadi uyuyalım.
Hakikaten.
Yarın yolculuk. Hadi uyuyalım.
Evet hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Veravan devri bitti.
Gidiyor.
Bay bay aslan parçası. Özleyeceğim seni.
Veruş bir şey söyleyeceğim. Karavana bay bay diyelim mi? Hı?
Bye bye.
Bay bay karavan. Teşekkür ederiz. Bitti bu son bugün, tamam mı? Buna başkası binecek artık, tamam mı aşkım? Biz Portekiz'de önce araba alacağız. Sonra karavan alacağız. Tamam mı? Yeni karavanımız olacak bir gün. Tamam mı kızım? Buna bay bay. Bay bay karavan.
Bay bay Veravan.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.
Bay bay Veravan.
Altı.
Evet. Ne zannettin öyle kolay?
Ne yapacağız?
Evet.
Kaç kilo boşaltacağız?
Evet. Doğru mu hesapladınız?
121 kilo mu?
Evet işte. Vera'nın İstanbul'da son sabahı. Bu büyük şanstır bak. Yer boşaldı kapının önünde. Kurtuluş'ta böyle 30 yılda bir Halley kuyruklu yıldızı gibi boş yer bulursunuz. Böyle 30 yılda bir <laughs> denk gelir. Teşekkür ederim aga.
Rica ederim abi, ne demek.
Son görevinde yaptın adam <laughs> bir kere.
Evet, son görevimizi de yaptık yani.
Abi hey. <laughs> Evet. Sevmek, sevilmek şu dünyadaki en büyük hazine.
Aynen aynen.
Yine yanımdasınız.
Her zaman. Her zaman.
Vallahi.
Portekiz'e de geleceğiz.
Gel, değil mi? Bırakmıyorlar değil mi? <laughs> Bir iniyoruz bunlar orada. <laughs> Tabii tabii. Ya gel uzatıyor değil mi?
Şeytan geldi.
Ha? Değil mi? Artık içmiyoruz. <laughs> Ne oldu ayak?
Sakatlandık.
Sakatladı. Kayak yapıyorken.
300 hazırla sen kemiksiz.
Ne?
Euro.
300 euro değil mi? <laughs> Adnan'la Sabri iddiaya girdiler. O 50 euro fazla çıkacak, o 100 euro fazla çıkacak dedi. Otoparkına iddiaya girmişler. Bakalım kim kazanacak. İnşallah ikisi de kazanmaz. 408 euro. <laughs> Elveda Türkiye, elveda İstanbul.
Evet, güzel başlangıçlar olsun. Hı?
Evet, her şey güzel olsun. Vera için de güzel olsun. Elveda İstanbul parkları çocuk.
<laughs> Evet, yaşasın Portekiz parkları.
Merhaba Portekiz parkları. <laughs>
<laughs>
Hepimiz için güzel olsun be.
İnşallah.
Ay.
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
İçeride fırtınalar kopuyor. Uçak hop yaptı. Valla Ankara'ya gidiyormuş gibi geldik ya.
İlker hoş geldik yavrum. Setubali.
Geldik be yavrum valla. Setubal'e geldik.